Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu önemli videoda beraberiz. Mehmet Hoca'nın yanına bir oturayım. Çünkü mikrofon yakın olması lazım. Evet hocam. İşte zaman ve bu zaman içerisinde görülen rüyalar. Hocam, öncelikle senin gördüğün meseleyi bir kenara alalım. Onu biz konuşacağız diğer videoda.
Hangisini?
Senin kelimeler gelmiş ya.
Kelimeler değil de bir yer, denizin altında bir su gördüm.
Tamam, onu onu biz konuşacağız.
Çok önemlidir ha. Onu arayıp bulsunlar.
Tamam, onu o zaman konuşalım. Ee, diğerini diğer videoda kalsın.
Ha.
Ben dediğim. Evet hocam, şimdi bu Marmara rüyamı izledin Marmara'da işte orada yabani hayvanlar, bu yırtıcı balıklar ve yabancı askerler ve deprem.
Şimdi, şimdi Çetin,
Ona benzer bir şey mi yani?
şimdi Çetin, ben devlet yetkililerinde böyle bir ricada bulunuyorum. Yani İstanbul tehlikededir. Denizin altında şeffaf camların içinde sarı sıvı renkli dolu olan bir şeyler vardı denizin altında. Böyle bol kavanozlar vardı. Cam kavanozların içi doluydu sarı su gibi. Artık bu uranyumdur, bu nedir diyorlar, öyle bir şeyler var. Yani oralarda denizin altında saklanmış olan nükleer bir silah olabilir. Adam patlatırsa o Boğaz Köprüsü de gider. Ve orada çıkan vahşi hayvanlar her tarafa musallat olur.
Tam da niye bu yer altında bir e, Türkiye'nin bir denizaltı savunma sistemi var? Öyle basit mi yani?
Vallahi bilmiyorum artık arkadaşlar. Kim neyse bu işle ilgilensin, bir o Boğaz Köprüsü'nün altı arama yapsınlar.
Hocam ben denizci olduğum için, e, denizcilik yaptığım için askerde.
Ha. Ya o zamandan sonra bırakmışlar. Başka belki yakın bir zamanda bırakmışlar. Çetin bize rüyada o, o kavanozları gösterdiler denizin altında.
Tam ben denizciyim ya, denizcilerin.
Bir de Boğaz Köprüsü'ne ait bir şifre de bana geldi.
Tamam hocam, ben bunu diyorum.
Ha.
Ben denizci olduğum için, denizci olduğum zaman ben garsondum denizci. Ama orada deniz altları var. Gözetlemeler var. Yani böyle dün konu ağrı mıdır yani?
Ya. Dünya ağrı değil değil. Deniz altı ne anlasın bombadan silahlı orada saklamışlar zamanında. Ne zaman saklamışlar biliyor musun? Yok. Zaman belli değil.
Hocam dalgıçlar var, yer altına bakıyorlar.
Ya derine dalmışlar, derine, derine. Bak ben sana bunu söylüyorum. İstanbul'un iki, iki Boğaz Köprüsü hakkında bize şifre geldi.
Ben diyorum ki fay hattı olabilir hocam, fay hattı.
Fay altı değil.
Biz denizin altında kavanoz, cam kavanozların içinde sarı suları gördük.
Tamam da onun belki başka bir manası.
Artık o su mudur, o uranyum mudur, nedir bilmiyoruz. Ya bir patlatırsa var ya, infilak ederse ne olacak?
Hani demek istediğim şey bu bir başka bir şey olabilir. Yani bomba da olabilir.
Ben senin dediğine demiyorum. Ben diyorum ki devlet yetkilileri bu düğümü alsınlar, İstanbul Boğazı'nın altını bir kontrol yapsınlar.
Hocam zaten kontrol yapılıyor yapılıyor.
Ya İstanbul Boğazı uzundur ha.
Ben bunu biliyorum.
Uzundur ha. İki, iki tarafı da kare tipidir ha. Birbirine benziyor. Bize şifre geldi ya. Orada bir tehlike olabilir. Ben olabilir diyorum. Yine de devlet yetkililerinde ricam oraları bir kontrol etsinler.
Askerdeyken balık adamlar vardı ve can kurtaranlar. Ben e, can kurtaran bölümünden garsonluğa döndü benim işim. Orada balık adamlar var. Balık adamlar dalgıçtırlar. Hani denizin altında ne var ne yok.
Ya denizin altında kapat, denizin altında bir kenara kapatmışlarsa, üzerine toprak atmışlarsa balık adam ne bilecek? Denizde açıkta bize ile açık göründü. Rüya aleminde bize açık göründü. Yani zahirde o deniz adam gidip de onu orada zahiren göremez. Orada kapalı bir yerde saklıdır. Yukarıda bir füze atarlar oraya, onu orayı imha ederler. Elektromanyetik diye bir silahları var.
O zaman, o zaman e, yukarıdan mı atılmış olabilir?
Yukarıda oraya nişan ederler, orayı imha ederler. Ya böyledir ha. Devlet yetkililerinden ricam odur. Sayın Cumhurbaşkanımdan rica ediyorum. Yetkili İçişleri Bakanı'ndan rica ediyorum. Ben isimleri o kadar bilmiyorum. Sadece Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan'a rica ediyorum. Bu sesime, bu benim konuşmama bir inceleme yapsınlar. Evet. Bize Boğaz Köprüsü hakkında zahiren bir kelime geldi ve oranın altında da saklı olan bir nükleer bomba olabilir.
Hocam nükleer, nükleer ayrı bir şeydir hocam.
Olabilir. Nükleer de uranyumdur, sudur.
Hani füzeyle atıldığı için diyorum.
Füzede yukarıdan atıyor, orayı imha ediyor ha. Elektromanyetik silahla orayı atıyor ve o da orada patlayıp imha ediyor ha. dokuz depreme neden olacak. Ya.
Tamam da bu Marmara'daki rüyamda ben de yırtıcı.
E oraya da etki yapacak.
Yırtıcı hayvanları ben de gördüm ama bunun
E şimdi orada Allah korusun o biz diyoruz ki İstanbul Boğazı'na ait bir kelime bize geldi. Bak Türkiye iki Türkiye'nin köşesi kare gibidir. İkisi de aynıdır. Bak bu kelimedir. Şimdi Boğaz Köprüsü'nün iki yanı da kare gibidir. E sonra da denizin altında bize Bazı kavanozların içinde, şeffaf kavanozların içinde sarı renkli bir şeyler gösterdiler. Onlar artık su gibi sıvıydı. E, sıvı olan bir şey de uranyumdan elde ediliyor. Yani bu rüya da oraya bağlantılıdır. Çünkü dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çok tehlikedeyiz. Yarın Allah korusun yukarıda bir zalim tarafında uyduda bir meta, bir bir elektromanyetik silahla oraya o, o kavanozların denizin altında bulunan yer İstanbul Boğazı civarı oraya bir elektromanyetik silah atarlarsa hem o da bir etki yapar hem de oradaki patlama da bir etki yapar.
Hocam bu o zaman böyle
O zaman İstanbul öyle bir yıkılma olur ki o, onun yıkılması Marmara'yı da etkiler.
tamam da
Oradaki fay hattı da etkiler.
tamam da şunu diyorum hani bu e, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla acaba gelecek olan felaketlerin öncesi midir bu?
Hayır, bak şimdi alakası yok. Rüya daha önce de gösterildi. Yani bu birkaç gündür. Daha Muhammed Bey'in zuhur olmasına daha zaman var.
Hatta ondan öncesi ne olabilir diyoruz.
Ya ya şimdi biz bak Kürtçe daha güzel anlatırdım. Türkçe'ye çeviriyorum. Tekrar o kelime söylüyorum. Gelen bir nida. Ha. Türkiye'nin iki köşesinde iki kare taş var. Birbirine benziyor ve ikisi de aynıdır. Bak işarete bak.
O zaman bu Boğaz Köprüsü oluyor.
Hah. Çünkü iki tarafı da kare gibi. Üzerinde köprü geçiyor. E orada o, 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 o köprünün altında veya biraz ilerisi biraz gerisi bu yakın yerlerinde saklı olan bombalar olabilir. Uranyum bomba olabilir. Bak burada net söylüyorum. Kavanozların içinde sıvı olan bomba bize gösterildi ve o bombalar da sıvıydı ve uranyumdu. Uranyum da sıvıdır. Yani Allah korusun gökyüzünde onların uyduları var. Uydularda herhangi bir elektromanyetik silah o bölgeye atılırsa Boğaz Köprüsü de gider. İstanbul'da dokuz deprem gelir ve o dokuz depremde İstanbul artık çıkılmaz hale gelir.
Peki bu e, uzaylıların saldırısı ya da farklı dünya dışı varlıkların saldırısı olabilir mi?
Hayır, hayır, hayır. Onların saldırısı olmaz. Bak şimdi bunu bilinçli olarak oraya metafizikler o bombaları oraya saklamamışlar. Bu bize gelen bu kelime de bize nida edildi, bize işaret verildi. Ve o bombalar da bize gösterildi. Metafizikler oraya alakalı değil, oraya alakalı olan, zahir olan kötü insanlar.
Türkiye'ye düşman olan insanlar var. Yani İstanbul'da büyük bir patlamayla orası, orasına büyük bir bela vermek isteyenler var. Ama
O zaman yani yapacak bir şey var.
şimdi açıklama yapalım.
Var.
Şimdi Türkiye'nin köşesi. Ah, batısı İstanbul değil mi?
Evet.
Ha, Türkiye'nin batısında iki kare taş var. Ve ikisi de birbirine benziyor. İkisi de aynıdır. Boğaz Köprüsü değil mi?
E tamam da Boğaz Köprüsü belki başka köprüler de var.
İki kare, iki kare. Bak, Boğaz.
Tam başka köprüler de var yani oraya yakın.
E, kare ikidir. Burası da böyle geliyor, kare gibi. Bak burası da geliyor, bir kare gibi Boğaz'da. Burada Boğaz Köprüsü var. Haritaya bir dikkat et.
Tamam, o zaman köprüye bir saldırı mı olabilir hocam?
Hah.
Bu ona bunu söylüyorum.
Ha, işte orada önce de saklanmış bomba olabilir. Türkiye'ye etkili bir İstanbul depremini yapmak isteyip de işgala başlamak isteyenler olabilir.
Ya bana göre biraz sıkıntılıdır.
Sıkıntılıdır. Vallahi kardeşim ben bunu söylemek zorundayım.
Çünkü Marmara'yı ben de gördüm hocam. Şimdi sana dedim, e, videoda demiştim ya.
Ha.
İşte yırtıcı hayvanlar gördüm yüzmeye.
Seninki de doğrudur. Ben de İstanbul'u gördüm. Hem hem de işaret bana verildi.
Tamam tamam benzer rüyalardır ha. Evet.
Kare. Bak Türkiye'nin batısında
yirmi gün önce gördüm ben.
her iki köşesinde de Türkiye'nin batısında iki köşede iki kare var. Birbirine benziyor ve birbirine aynıdır. Boğaz Köprüsü'nün bulunduğu. E yukarıdan haritaya bakarsak kare gibi görünüyor. Boğaz Köprüsü oradan geçiyor.
Yani kısacası Boğaz, Boğaz tehlikede.
Evet. Evet.
Onu ben de Boğaz gör, gördüm. Marmara olduğunu gördüm.
E işte oradan etki yapacak.
Çünkü orada askerlik. Hocam şimdi orada askerlik yaptığım için orayı yüzüyoruz.
Çetin Çetin bak şimdi İstanbul'da dokuz deprem yaptırırlarsa, he?
Evet.
Bu zalim kötü insanlar o Boğaz Köprüsü'nün altındaki o felaketi yapsalar elektromanyetik silahla fay hattı yok mudur orada?
Evet.
Oradaki fay hattı Marmara'ya da geliyor.
Evet.
Ege'ye de geliyor.
Evet, benzer bir şey gördüm. İşte ben yüzüyordum.
Sen Marmara'yı gördün.
Şimdi ben anlat, ben anlatamıyorum. Ben rüyayı gördüm, videoyu çektim, attım zaten. Video şu anda kanaldadır.
Ha.
Boğaz'la alakalı bir olay gördüm. Ben zaten videoyu izlemedim mi?
E bu Boğaz'dır. İşte bu budur.
Tamam ben yüzüyordum. Arkadaşlarla yüzüyoruz. Sonra balinalar çıkıyor. Uzaklaşmıştı sudan. Sonra ben oranın Marmara olduğunu biliyorum. Çünkü ben orada askerlik yaptığım için su bana ya, e, tanıdık geliyor. Gittiğim yerlerdir. Askerlik yaptım orada. Hep vapurla gidip geliyorduk.
E o zaman Marmara İstanbul Boğazı'na daha yakındır.
Tamam işte Boğaz'dı. Marmara Boğazı'ydı. Ve orada yırtıcı hayvanlar vardı ve ama bize karışmıyordular. Orayı geçtik, gittik.
Ha. Ha.
Geçtik, sonra askerler çıktı, yabancı askerler. Bize kurşun sıktılar, kurşun bize isabet etmedi.
Ha. Ha, işgal olacak.
Orayı da, orayı da, orayı da geçtik.
Onlar da yardıma gelecek ve işgale başlayacaklar.
Bir tane yaşlı adam vardı. Sanki geçmişten gelen biriydi. Dedi ki öldü mü, öldü mü? Karşı taraftan adam dedi öldü. O da bir kitaba yazdı. Orayı da geçtikten sonra bir deprem olmuş. Depremin üzerinde, depremin üzerinde askerler var.
İstanbul'a.
Askerler enkazları kaldırmaya çalışıyor. Ama ben de şöyle düşünüyorum. Ya başka bir askerler Türkiye'ye saldırırsa bu askerler Türkiye'yi savunamaz. Çünkü yorgundur hepsi.
Ha.
Enkazlarda yorulmuşlar. Nasıl savunacaklar?
Ha.
Çünkü yorgun bir asker ne yapabilir?
Tabii.
Şimdi bu rüya e, senin dediğin şeyle de çok yakındır.
Seninle benim bağlantısı var vaziyeti. Bak. İstanbul, yani İstanbul Boğaz Köprüsü Marmara'ya yakındır.
Çünkü ben yirmi gün önce video paylaştım hocam.
Ve orada deprem olacak ve askerler de yardıma gelecek.
Evet. Bu Marmara meselesini yirmi gün önce ben videosunu çektim hatta.
Yani biz yine de yani olacak mesela olarak algılıyoruz değerli kardeşlerim. Yine de en doğrusu alabilir. Yani bize gelen kelimeye göre biz
Hani bana göre bana göre nükleer olmasa da bir bomba patlayabilir bir. Bomba olmasa da bir deprem olabilir.
valla Çetin ben orada
İşgal işine pek de e, işgal
yok yok orada büyük bir bomba patlarsa var ya, Allah korusun İstanbul'da bir deprem olursa işgal güçleri gelir oraya yardım amacıyla gelir, sonra da işgal eder.
hocam öyle basit miydi bu?
Basit olur. Çünkü İstanbul şey olursa Türkiye Allah bullak olur ha.
Tam Türkiye'nin sadece İstanbul'da asker yok ki. Doğudan, Güneydoğu'dan, Karadeniz'den, Ege.
İşte Allah bullak eder. Onlar da orada bekliyorlar. Hazır kıtada bekliyorlar. Gelecekler ha.
Bana biraz hayal gibi geliyor.
Hayal değil değil. Onlar şimdi o ya denizin altında bir silahın saklandığını gördük.
Bence şöyle düşünmek lazım.
Gör, bize gösterirler.
Boğaz'da Boğaz'da devletin dikkat etmesi lazım. Orada bir bomba bomba bir olaylar olabilir mi? Ona dikkat etmesi lazım.
Ha.
Yani hani araba marabayla bir şeyler yapabilirler mi?
Araştırma yapsınlar.
Bir, bir kaos, bir şeyler. Ona bence korkması lazım. Yoksa nerede işgal olacak?
Bak tekrar bu kelimeyi, bu kelimeyi açıkça söyleyeyim. Arkadaşlarıma rica ediyorum. Kusura bakmayın, bu önemli bir kelimedir. Kürtçe bana gelmiş. Ben Kürtçe anlatmasını güzel biliyorum. Türkçe'ye çevireceğim, biraz zorlanacağım. Ha. Türkiye batısı, ha, iki köşesi, iki köşesi de kare gibi birbirine benziyorlar ve iki kare de aynıdır. Hadi bakalım. Bir soldaki köşe İstanbul Türkiye'nin batısındadır. Orada da iki tane köşe var. Birisi Avrupa yaka köşesi, birisi de Anadolu yaka köşesi. İkisi de kare gibi.
İşte bir şey olabilir yani ama ne tam bilmiyorum.
Ama rica ederim, Cumhurbaşkanıma ben yetişemiyorum. Bu sesimi ona iletin. Ne olur, ne olmaz, lütfen.
Evet hocam.
Yani İstanbul bir tehlike, bir bari orada bir inceleme yapsınlar.
Hocam zaten yapılıyordu.
İnşallah yapsınlar.
Çünkü sonuçta bir
Ama yukarıda yukarıda bir elektromanyetik silahla oraya, oradaki saklı olan bombaları imha etseler var ya, hem o elektromanyetikin etkisi olur, hem de o bombalar patlar, hem de bir de deprem deprem hayatı da var, o da tetiklenir.
kolay değil. İnşallah iyi şeyler olur, kötü şeyler olmaz.
Yani bir yani inşallah iyi olur. İnşallah da devlet önlemini alır, inşallah onları bertaraf eder.
İnşallah.
Ha.
Evet arkadaşlar. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kanala destek olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bildirim zilini açın. Videolardan haberdar olun arkadaşlar. Ve katılda da bize destek olabilirsiniz kanalımıza. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.